Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni fotolar getirdim arkadaşlar. Alp Navruz bugün e, arabasıyla muhteşem pozlar verdi arkadaşlar. E, bu pozlardan sizler için en güzel videoyu toplayarak sizler için sunuyorum. Farklı pozlar veren e, ve en kaliteli arabasıyla muhteşem görüntüler veren e, Alp Navruz'dan sizler için güzel fotolar getirdim. Eğer videomu beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için e, Alp Navruz'la ilgili yepyeni haberler ve görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.